Geceleri gözlerimizi kapattığımızda aslında beynimiz bambaşka bir evrene açılır, rüyalar alemi. Kimimiz hiç tanımadığı yerlerde dolaşır, kimimiz yıllar önce kaybettiği biriyle konuşur, kimimiz ise uçup göklere yükselir. Peki bu görüntüler sadece beynin rastgele ürettiği sahneler mi? Yoksa bize bir şey anlatmaya mı çalışıyor? Bilim insanlarına göre rüyalar, bilinçaltımızın dile gelmiş hali. Bastırdığımız duygular, unuttuğumuzu sandığımız anılar, korkularımız ve arzularımız gece olduğunda sahneye çıkıyor. Ama asırlardır farklı kültürler rüyaların sadece psikolojik değil, ruhsal bir rehber olduğuna inanıyor. Mesela su görmek, kimine göre huzurun habercisi, kimine göre içsel çalkantının işareti. Yılan, bir gelenekte düşman sayılırken başka bir yerde dönüşümün sembolü. Düşmek kontrol kaybı, uçmak ise özgürlük arzusunu anlatır. İlginç olan şu, dünyanın neresine giderseniz gidin, insanlar birbirinden habersiz şekilde benzer rüyaları görüyor. Bu da akla şu soruyu getiriyor. Acaba rüyalar yalnızca beynimizin ürünü değil de evrensel bir dil mi? Peki sizce gördüğümüz her rüya bir mesaj mı yoksa sadece geceyi süsleyen geçici görüntüler mi? Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.